Ay ne diyeceğimi şaşırdım sevinçten.
Ben de teyze olacağıma inanamıyorum yani.
Ya siz bir de bana sorun. Hem bir kızım olacak hem de peri. Dünyada en çok istediğim iki şey birden gerçekleşmiş olacak.
Canım benim. Yavuz ne diyecek acaba bu işe?
Aman iyi ki o fani Perihan teyze. Bebeğimizin cinsiyetini ultrasonla öğrenene kadar daha epey vaktimiz var.
Hayır, niçin vakte ihtiyacın var ki?
Babam oğlu olsun istiyor. Hatta içine öyle doğduğunu söylüyor.
Ya benim de bir kızımız olacağı fikrini onu çaktırmadan alıştırmam lazım.
Ama küçücük bir sorun var Eda'cığım. Biliyorsun peri bebekler öyle 9 ayda doğmazlar. 2 ayda hop diye dünyaya gözlerini açıverirler.
Biliyorum Perihan teyze. Merak etme, onu da düşündüm. Onun gelişimini biraz yavaşlattım. Sihirle. Bebeğimiz tam 9 ay sonra dünyaya gelecek.
Ama bu haksızlık. O kadar zaman burada mı kalacağım?
Mecburen kızım, ne yapalım?
Dudu böyle bir torunu olacağını bilse ne yapar acaba?
Aman aman, bizden uzak dursun yeter.
Bence peri torunu olacak diye çok böbürlenir, kıyamaz, seninle barışır.
Ay bir dakika Perihan teyze, yani Dudu Hanım'dan bahsediyoruz. Biliyorsunuz onun sağı solu hiç belli olmaz.
Dudu kim anne?
Anneannen kızım.
Neden sıkıldın anne? Onu hiçbiriniz sevmiyor musunuz?
Canım, tabii ki onu hepimiz çok seviyoruz. Ama senin o anneannen var ya, ihtiyar yaramazın teki. Yani bazen öyle kötü sihirler yapıyor ki biz bile zor dayanıyoruz.
Şimdi onu daha çok merak ettim işte.
Aman Dudu sahiden bayıldı galiba. Bir düştü, düşüş o düşüş. O an bu an kılı bile kıpırdamadı. Şşt Dudu, Dudu! Hay aksi, hay aksi.
Aa, yine mi ya? Ay abi ya, kapat şu filmi. 2 saatten beri bozulup duruyor, bozulup duruyor.
Tamam ama en komik yeri. Diyorum ki belki ileriye alırsak düzelebilir.
Ya iyi de ama Cem böyle parça parça hiçbir şey anlaşılmıyor. Sinirim bozuldu.
Tamam anlaşıldı. Kapatıyorum.
Aa, ne oldu? Vaz mı geçtiniz seyretmekten?
Babam haklıymış. Bir daha korsan hiçbir şey almayacağım. Ucuz ama hiçbir şey anlaşılmıyor ki.
Takıldı mı?
Evet, takıldı.
Ay çok iyi bilirim. Bazen benim de evde oluyor aynı şey. Tam türkü dinliyorum. Bir takılıyor. Amanın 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 amanın. 500 kere aynı şeyi çalıyor.
Sen de mi korsan CD alıyorsun Firuze abla?
Ay, yok canım yok. Öyle bir kere almıştım bıraktım.
Cem bari odana gidip müzik dinleyelim.
Olur.
Biz de bizim odaya gidelim Kerem. Sana Türkçe dersi için yazdığım yazıyı okuyayım. Tamam. Bir dakika. Ben ne olacağım? İstiyorsan bizimle gel. Ama bak Çilek, dinlerken ay abla keşke şöyle yazsaydım falan deme. Ukalalık yapma. Söz veremem. Ay.
Abicim?
Yo, hiç abicim abicim deme, seni davet etmeyeceğim.
Ya niye kimse beni istemiyor? Çünkü ne zaman Cemre müzik dinlemeye kalksak sen geliyorsun ve o cartlak sesine şarkıyı söylüyorsun. Bütün romantizm bozuluyor. Hiç de bile sesim cartlak değil. Cartlak!
Haksızlık etmeyin çocuklar. Güzel söylüyor canım.
Evet, söyleyin ne görün istiyorsanız. Altay, Altay, make you my high. Dun, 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 dun. Nereye gittiler?
Çok güzeldi Çilek, çok güzeldi kızım.
Bırak Firuze abla ya.
Ay, Çilek nereye? Nereye Çilekciğim?
Annemlerin odasına. Beni rahatsız etmeyin, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.